Merhaba arkadaşlar. Bu derste arkadaşlar nin nın ekini. Bu nin nın ekini arkadaşlar İngilizce'de s ekiyle ve of ile yapıyoruz. Yani nin nın eki dediğimiz nedir arkadaşlar? Ali'nin arabası, okulun müdürü şeklinde olan in takısı. Arkadaşlar öncelikle bir de şunu belirteyim. Benim arabam derken my car diyoruz. Benim. Zaten orada im eki var. Your cat, senin kedin. Orada senin derken nin eki var. Bunun dışındakileri nasıl yapıyoruz? Yani Ali'nin arabası, Ayşe'nin köpeği şeklinde. S eki ve of'la yapıyoruz bu nin nın'ı arkadaşlar. Önce nin nın'ı S eki ile işleyelim arkadaşlar. Özel isimlere nin nın takısı için S eklenir arkadaşlar. Özel isimlere nin nın takısı için S eklenir. Yani Ali'nin arabası, Ayşe'nin kedisi şeklinde. Hemen örneklendirelim. Ali'nin arabası, Ali's car, Ali's car. Ali'nin köpeği, Ali's dog. Ayşe'nin kedisi, Ayşe's cat. Ali'nin kız kardeşi, Ali's sister. Ali'nin babası, Ali's father. Ayşe'nin masası, Ayşe's table. Ali'nin evi, Ali's house. Ali'nin ofisi, Ali's office. Ayşe'nin saçı, Ayşe's hair. Ayşe'nin elbiseleri, Ayşe's dresses. Ali'nin okulu, Ali's school. Ali'nin eşi, Ali's wife. Ali'nin çantası, Ali's bag. Benim babamın arabası, babamın, burada nın eki var. My father's car. My father's, babamın. My father's car, benim babamın arabası. Benim kız kardeşimin köpeği, my sister's dog. Benim babamın ofisi, my father's office. Benim kız kardeşimin evi, my sister's house. Benim çocuğumun köpeği, my child's dog. Ali ve Ayşe'nin babası, Ali ve Ayşe'nin babası. Ali and Ayşe's father. Ali ve Ayşe'nin bebeği. Ali and Ayşe's baby. Burada dikkat ederseniz Ali ve Ayşe sadece ikinciye S takısı koyuyoruz arkadaşlar. Benim babamın ismi. My father's, benim babamın. My father's name. Benim kız kardeşimin ismi. My sister's name. Benim çocuğumun ismi. My child's name. Ali'nin babasının arabası. Burada dikkat ederseniz arkadaşlar Ali'nin babasının arabası. Hem Ali'nin orada nın takısı var hem de babasının S takısı var, inin takısı var. Ali's father's car. Ali's father's car. Ali'nin babasının arabası. Ali'nin kız kardeşinin köpeği. Ali'nin kız kardeşinin. Hem Ali'de nin takısı var. Ali'nin kız kardeşinin orada da nin takısı var. Ali'nin amcasının evi. Ali's uncle's house.
Ali'nin babasının ismi. Ali's father's name. Ali'nin kız kardeşinin ismi. Ali's sister's name. Ali'nin amcasının ismi. Ali's uncle's name. Ali'nin çocuğunun ismi. Ali's child's name. Evet arkadaşlar, şimdi bunları cümlelerde kullanalım. Ali'nin arabası çok güzel. Ali'nin arabası çok güzel. Ali's car is very nice. Ali'nin köpeği çok büyük. Ali's dog is big. Ayşe'nin kedisi çok küçük. Ayşe's cat is very small. Ali'nin kız kardeşi çok güzel. Ali's sister is very beautiful. Ali'nin evi büyük. Ali's house is big. Ali'nin ofisi küçük. Ali's office is small. Ayşe'nin elbiseleri çok güzel. Ayşe's dresses are very nice. Ali'nin okulu çok büyük. Ali's school is very big. Ali'nin karısı çok güzel. Ali's wife is very beautiful. Ayşe'nin odası çok güzel. Ayşe's room is very nice. Ali'nin kız kardeşi çok çalışkan. Ali's sister is very hardworking. Benim babamın arabası çok büyük. My father's car is very big. Benim kız kardeşim köpeği çok güzel. My sister's dog is very nice. Benim babamın ofisi çok büyük. My father's office is very big. Benim çocuğumun kedisi çok güzel. My child's cat is very nice. Benim babamın ismi Ali. My father's name is Ali. Benim kız kardeşimin ismi Ayşe. My sister's name is Ayşe. Benim çocuğumun ismi Ali. My child's name is Ali. Ali'nin annesi şimdi mutfakta. Ali's mother is in the kitchen now. Ali'nin babası şimdi ofiste. Ali's father is at office now. Ali'nin çocukları şimdi okulda. Ali's children are at school now. Ali'nin babası şimdi Antalya'da. Ali's father is in Antalya now. Ali'nin okulu büyük değil. Ali's school isn't big. Ali'nin eşi güzel değil. Ali's wife isn't beautiful. Ali'nin odası güzel değil. Ali's room isn't nice. Ali'nin kız kardeşi çalışkan değil. Ali's sister isn't hardworking. Benim babamın arabası büyük değil. My father's car isn't big. Ali'nin annesi İstanbul'da değil. Ali's mother isn't in Istanbul. Ali'nin arabası çok güzel mi? Is Ali's car very nice? Ali'nin kız kardeşi çok güzel mi? Is Ali's sisters very beautiful? Ali'nin evi büyük mü? Is Ali's house big? Ali'nin babası doktor mu? Is Ali's father a doctor? Ayşe'nin bahçesinde bir kedi var. There is a cat in Ayşe's garden. Ali'nin ofisinde iki bilgisayar var. There are two computers in Ali's office. Ali'nin odasında iki masa var. There are two tables in Ali's room. Ali'nin evinde iki bilgisayar var. There are two computers in Ali's house. Biz Ayşe'nin annesinin arabasıyla okula gideriz. Biz Ayşe'nin annesinin arabasıyla okula gideriz. We go to school by Ayşe's mother's car. Ayşe'nin annesi nerede? Where is Ayşe's mother? Ali'nin kız kardeşi nerede? Where is Ali's sister? Ali'nin arabası nerede? Where is Ali's car? Ali'nin kız kardeşi nereye gitti? Where did Ali's sister go? Evet arkadaşlar.
Nin anlamında ikinci kullanışımız of. Evet arkadaşlar. Nin anlamında ikinci kullanışımız of. Odanın penceresi. The window of the room. Odanın penceresi. Odanın arkadaşlar cümlenin ikinci kısmında söylüyoruz. Burada buna dikkat edelim. Odanın pencereleri the windows of the room. Odanın kapısı the door of the room. Arabanın kapısı the door of the car. Arabanın pencereleri the window of the car. Bahçenin kapısı the door of the garden. Evin çatısı the roof of the house. Okulun müdürü the manager of the school. Otelin müdürü the manager of the hotel. Şirketin müdürü the manager of the company. Şehrin merkezi center of the city. Ankara'nın merkezi center of Ankara. İstanbul'un caddeleri the streets of Istanbul. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı the President of Turkey. Muğla'nın plajları the beaches of Muğla. Ankara'nın nüfusu the population of Ankara. Türkiye'nin nüfusu the population of Turkey. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Türkiye'nin nüfusu demiştik arkadaşlar. Turkish population veya the population of Turkey. İki şekilde söylenebilir. Şimdi bu iki şekilde söyleniş birkaç örnek daha verelim arkadaşlar. Odanın penceresi çok büyük. The window of the room is big. The windows of the room are big. Odanın pencereleri çok büyük. Odanın kapısı çok küçük. The door of the room is very small. Evin kapısı çok büyük. The door of the house is very big. Arabanın kapısı kirli. The door of the car is dirty. Ahmet bu okulun müdürüdür. Ahmet is the manager of this school. Bu okulun müdürü Ahmet'tir ikinci şekilde söylersek. The manager of this school is Ahmet. Ali bu otelin müdürüdür. Ali is the manager of this hotel. Veya değişik şekilde söylersek bu okulun müdürü Ahmet'tir ikinci şekilde. Bu okulun müdürü Ahmet'tir. The manager of this school is Ahmet. Ali bu şirketin müdürüdür. Yine iki şekilde söyleyelim. Ali bu şirketin müdürüdür. Ali is the manager of this company. Ben bu şirketin müdürüyüm. Evet, yine bunu da aynı şekilde söyleyelim arkadaşlar. Ben bu şirketin müdürüyüm. I am the manager of this company. Ben bu şirketin genel müdürüyüm. I am a general manager of this company. Müdürün odası çok büyük. Müdürün odası çok büyük. The room of the manager is very big. Benim evimin pencereleri çok büyük. Benim evimin pencereleri çok büyük. The windows of my house are very big.
Şehrin merkezi çok güzel. Center of the city is very nice. Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. The capital city of Turkey is Ankara. Erdoğan Türkiye'nin Cumhurbaşkanıdır. Erdoğan is the president of Turkey. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan'dır. İkinci şekilde söylersek. The president of Turkey is Erdoğan. İstanbul'un nüfusu 16 milyondur. The population of Istanbul is 16 million. Türkiye'nin en güzel şehri İstanbul'dur. The most beautiful city of Turkey is Istanbul. Evet arkadaşlar, Koç şirketinin müdürü kim? Who is the manager of Koç Company? Senin şirketin müdürü kim? Who is the manager of your company? Senin şirketinin satış müdürü kim? Who is the sales manager of your company? Türkiye'nin Cumhurbaşkanı kim? Who is the president of Turkey? Türkiye'nin nüfusu nedir? What is the population of Turkey? Sinemanın girişi nerede? Where is the entrance of the cinema? Arabanın pencereleri açık. The windows of the car is open. Peki arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Mutlaka alıştırma yapmamız gerekir. Özellikle of'lu kullanımlarda arkadaşlar. Şimdi bunlarla ilgili alıştırmaları birlikte yapalım arkadaşlar. Ben Türkçesini okuyorum, sizler İngilizcesini söylüyorsunuz. Şimdi bunlarla ilgili alıştırmaları birlikte yapalım arkadaşlar. Ben Türkçesini okuyorum, sizler İngilizcesini söylüyorsunuz. Ayşe'nin arabası. Ayşe's car. Ali'nin köpeği. Ali's dog. Ayşe'nin kedisi. Ayşe's cat. Ali'nin babası. Ali's father. Ayşe'nin annesi. Ayşe's mother. Ali'nin evi. Ali's house. Ayşe'nin saçı. Ayşe's hair. Ali'nin okulu. Ali's school. Ali'nin eşi. Ali's wife. Ayşe'nin kocası. Ayşe's husband. Benim babamın arabası. My father's car. Benim annemin köpeği. My mother's dog. Benim kız kardeşimin kedisi. My sister's cat. Benim çocuğumun arabası. My child's car. Benim çocuğumun köpeği. My child's dog. Ali ve Ayşe'nin babası. Evet. Ali and Ayşe's dad. Ali ve Ayşe'nin bebeği. Ali and Ayşe's baby. Benim babamın ismi. My father's name. Benim kız kardeşimin ismi. My sister's name. Benim çocuğumun ismi. My child's name. Benim babamın arabası. My father's car. Benim amcamın evi. My uncle's house. Benim kız kardeşimin ismi. My sister's name. Ali'nin arabası çok güzel.
Ali's car is very nice. Ayşe'nin köpeği çok büyük. Ayşe's dog is very big. Ali'nin kedisi çok küçük. Ali's cat is very small. Ali'nin evi çok büyük. Ali's house is very big. Ali'nin ofisi çok büyük. Ali's office is very big. Ayşe'nin saçları çok uzun. Ayşe's hair is very long. Ali'nin okulu çok büyük. Ali's school is very big. Ali'nin kız kardeşi çok güzel. Ali's sister is very beautiful. Benim babamın arabası çok güzel. My father's car is very nice. Benim annemin ofisi çok büyük. My mother's office is very big. Benim babamın ismi Ali. My father's name is Ali. Benim annemin ismi Ayşe. My mother's name is Ayşe. Benim çocuğumun ismi Ali. My child's name is Ali. Ali'nin babası şimdi İstanbul'da. Ali's father is in Istanbul. Ali'nin annesi şimdi mutfakta. Ali's mother is in the kitchen. Ali'nin okulu büyük değil. Evet. Ali's school isn't big. Ali'nin kız kardeşi çalışkan değil. Ali's sister isn't hardworking. Ali'nin babası doktor değil. Ali's father isn't doctor. Ali'nin kız kardeşi güzel değil. Ali's sister isn't beautiful. Ali'nin arabası güzel mi? Is Ali's car nice? Ayşe'nin evi büyük mü? Is Ayşe's house big? Ayşe'nin saçları güzel mi? Is Ayşe's hair beautiful? Ali'nin babası bir doktor mu? Is Ali's father a doctor? Ayşe'nin bahçesinde bir kedi var. There is a cat in Ayşe's garden. Ali'nin ofisinde iki bilgisayar var. There are two computers in Ali's office. Ali'nin sınıfında 20 öğrenci var. There are 20 students in Ali's classroom. Ali'nin evinde iki bilgisayar var. There are two computers in Ali's office. Biz dün Ali'nin bahçesinde futbol oynadık. We played football in Ali's garden. Ali'nin annesi nerede?
Where is Ali's mother? Ali'nin kız kardeşi nerede? Where is Ali's sister? Ali'nin arabası nerede? Where is Ali's car? Ali'nin kız kardeşi nereye gitti? Where did Ali's sister go? Doktorun ofisi nerede? Where is the doctor's office? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Of'larla cümle kurulumlarını yapacağız arkadaşlar birlikte. Yine ben Türkçesini söyleyeceğim, sizler İngilizcesini. Odanın kapısı. The door of the room. Odanın penceresi. The window of the room. Odanın pencereleri. The windows of the room. Evin kapısı. The door of the house. Arabanın penceresi. The window of the car. Bahçenin kapısı. The door of the garden. Okulun müdürü. The manager of the school. Otelin müdürü. The manager of the hotel. Şirketin müdürü. The manager of the company. Şehrin merkezi. The center of the city. Ankara'nın merkezi. The center of Ankara. İstanbul'un caddeleri. The streets of Istanbul. Muğla'nın plajları. The beaches of Muğla. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı. The President of Turkey. Türkiye'nin başkenti. The capital city of Turkey. Ankara'nın nüfusu. The population of Ankara. Türkiye'nin nüfusu. The population of Turkey. Türkiye'nin problemleri. The problems of Turkey. Odanın kapısı çok küçük. The door of the room is very small. Arabanın kapısı kirli. The door of the car is dirty. Ahmet bu okulun müdürüdür. Ahmet is manager of this school. Bu okulun müdürü Ahmet'tir. The manager of this school is Ahmet. Ali bu otelin müdürüdür. Ali is the manager of this hotel. Bu okulun müdürü Ahmet'tir. The manager of this school is Ahmet. Ben bu şirketin müdürüyüm. I am the manager of this company. Ben bu şirketin genel müdürüyüm.
I am the general manager of this company. Benim evimin pencereleri çok büyük. The windows of my house are very big. İstanbul'un caddeleri çok geniş. The streets of Istanbul are very large. Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. The capital city of Turkey is Ankara. Erdoğan Türkiye'nin Cumhurbaşkanı'dır. Erdoğan is the president of Turkey. Türkiye'nin en güzel şehri İstanbul'dur. The most beautiful city of Turkey is Istanbul. İstanbul Türkiye'nin en güzel şehridir. Istanbul is the most beautiful city of Turkey. Evet arkadaşlar, nin, nın ekini getirdiği cümle yapılarını gördük arkadaşlar. Birincisi özet yapacak olursak Ali'nin arabası, Ali's car şeklinde arkadaşlar. Bir de ikinci kısımda neyi gördük? Of, of'la yapılan arkadaşlar cümleleri gördük. Özellikle of'la yapılan cümleler arkadaşlar birkaç kere tekrar edin. Diziliş itibariyle ilk etapta aklınıza kolayca kalmayabilir ama tam pekiştirme alıştırmalarımızı yaptıktan sonra arkadaşlar yapınca o da tam yerleştiğini göreceksiniz. Evet arkadaşlar, nin'in takısı da biliyorsunuz işte örneklerde verdiğim gibi birçok cümlede kullanılabiliyor. Kullanımı çok fazla oluşturabiliyoruz. Değişik cümlelerde kurabiliyoruz. Günlük hayatın içinde her zaman karşımıza çıkabilir. Onun için bunu da tam anlamıyla çalışalım arkadaşlar. Pekiştirelim. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde bitiriyorum. İyi günler dilerim.